Kahramanmaraş'ta adli kolluk görevlilerinin bağlantılı olaylarla ilgili soruşturma işlemlerinde uygulama birliğinin sağlanması amacıyla Adli Kolluk Koordinasyon ve Değerlendirme Toplantısı gerçekleştirildi. Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli hizmetlerin yürütülmesinde yaşanan sorunların tartışılması ve çözüm yollarının aranması, adli soruşturma sürecinin adil yargılanma hakkına en uygun şekilde sonuçlandırılmasına yardımcı olunması, adli kolluk görevlilerinin bağlantılı olaylarla ilgili soruşturma işlemlerinde uygulama birliğinin sağlanması amacıyla adli kolluk koordinasyon ve değerlendirme toplantısı düzenlendi.
Sayın Cumhuriyet Başsavcı Vekillerim, Sayın İl Emniyet Müdür Yardımcım,
Kahramanmaraş Adliyesi Konferans Salonu'nda gerçekleştirilen toplantıya Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Murat Tiryaki'nin yanı sıra Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Gökhan İnan ve kentteki adli kolluk görevlileri katıldı. Toplantıda bir konuşma yapan Kahramanmaraş Cumhuriyet Başsavcısı Ramazan Murat Tiryaki, depremler sonrası yürütülen süreç hakkında bilgiler verdi.
Bugün inşallah bu karşılıklı samimi tespitleri ortaya koyup bunların daha iyi nasıl, daha güzel nasıl, daha seri nasıl yapılabileceğinin yolunu arayacağız. Çünkü şunu biliyoruz. Kahramanmaraş'ta hemşehrilerimiz özellikle deprem sürecinden sonra adli süreçle ilgili ister istemez bir miktar e, sürecin ehemmiyetine kaynaklanır. Farklı alanlara yoğunlaşılmadan dolayı bir takım bazı birimlerde birikmelerimiz var. Bu mağduriyetleri ortadan kaldırmak e, ve depremden daha ön, daha önceki dönemlerden çok daha iyi neticeleri e, ve geri dönüşleri alacak şekilde bir çalışma dönemine gireceğiz inşallah.
Kahramanmaraş İl Jandarma Komutanı Tuğgeneral Gökhan İnan ise deprem sürecinde ve sonrasında güvenlik güçleri olarak yaptıkları faaliyetler hakkında bilgiler verdi.
Bizim varoluş maksadımız, öncelikli olarak varoluş maksatlarımızdan bir tanesi bu milletin, bu vatanın bölünmez bütünlüğüdür. Bu bizim kırmızı çizgimizdir. Bu çizgi istikametinde tabii ki bazı yapılması lazım gelen işleri de e, inşallah hep beraber yapacağız. Ben altı Şubat depremlerinde Kahramanmaraş'a Ankara'da görevliyken buraya yardım amaçlı geldik. Yaklaşık üç ay kadar burada depremde e, gerek emniyet, gerek adliye personeli, gerek jandarma hepsiyle beraber e, bir bütün olduk ve çalıştık. Sonra da nasip oldu. Buraya kararnameyle İl Jandarma Komutanı olarak atandık.